Evet arkadaşlar, şimdi in-app billing uygulamamızı burada oluşturduk. Release'ini vesaire de yaptık. Aslında dokümantasyonumuzu devam ederek buradan incelemelerimizi bitirdik. Şimdi dediğim gibi AppMate'deki kendi hesabımızla buradaki Google Play'deki hesabımızı bağlamamız gerekiyor aslında. Onun için de Play Store Configuration kısmına gidiyorum. Şimdi ne yapmamız gerektiği burada anlatılıyor bize. Öncelikle bir API access'i, bir API izni vereceğiz AppMate'e. Aynı aslında şeyde yaptığımız gibi. App Store tarafında, iOS tarafında yaptığımız gibi sadece Google Play'de bunu yapmak çok daha kolay. Zaten buradan yine hani edit deyip ayarlara girerseniz uygulamanızda, hani Apple Store'da bayağı bir şeyler yapmıştık gördüğünüz gibi. Burada sadece paket ismini bir de Service Credentials JSON'ını vermemiz yetiyor. Yani bir tane şeyi alıp copy paste yapacağız alt tarafı. Buradaki işimiz çok daha kolay olacak. O yüzden dönüyorum buraya, dokümantasyona. Diyor ki API Access kısmına gidin diyor. Ve bir proje seçin ve oradan API Access linki oluşturun diyor. Ve hesaba dair bağlamaya onay verdiğiniz takdirde yeni bir servis hesabı oluşturmanız gerekiyor. Ve o servis hesabından işte keys kısmından bir key oluşturmanız gerekiyor diyor. Deneyelim, gidelim, tek tek bunları yapalım. Şimdi API Access direkt sadece bir uygulama değil, All Apps'te, yani direkt bizim kendi Google Play hesabımızda çıkıyor olması lazım. Aynen, burada setup'ın altında bakın, kapalıysa açabilirsiniz. API Access kısmı burada çıkıyor. Şimdi API Access kısmına girdiğimizde burada tekrar dokümantasyona dönecek olursak Get API Access diye bir şey çıkıyor olması lazım burada gördüğünüz gibi. Şimdi ben baktığımda burada Get API Access diye bir şey çıkmıyor. Çünkü büyük ihtimalle ben daha önceki projelerimde başka entegrasyonlarda kullandığım için açıkçası bende hazır olarak gelmiş olması lazım. O yüzden böyle bir buton çıkmıyor bende. Bu butona tıklayıp kabul etmemiz gerekiyormuş. Bende o çıkmadı. Tamam. Bakalım başka ne yapabiliriz? Create New Service Account dememiz gerekiyormuş bunu yaptıktan sonra. Sizde büyük ihtimalle direkt olarak bu çıkacaktır. Service Account kısmına bakacak olursak da Service Account kısmında bakalım Create New Service Account diye bir şey var mı burada? Öyle bir şey görmüyorum. Ama Google Play Android Developer API'ına zaten bağlıymış benimki. O yüzden de gözükmüyor olabilir. Eğer sizde bağlı değilse onu tıkladıktan sonra Google Cloud Platform'a gidecek ve Google Cloud Platform içerisinde bunu oluşturmanız gerekecek. Hatta ben de bir deneyeyim. Google Cloud Platform'a gidelim. Bakalım bu Google Cloud Platform'da yeni bir şey oluşturabiliyor muyum? Hemen bunun içerisinde bakarız. Zaten Google Cloud Platform direkt sizin hesabınızla açıldığı için ekstradan bir şey yapmanız gerekmiyor açıkçası.
Google Cloud Platform içerisinde Service Account'u bir aratalım. Burada Service Account diye aratacağım. Şuradan Service Accounts çıktı. Service Accounts'u açıyorum. Şimdi bakın, Service Accounts'ta daha önce benim oluşturduğum bir Service Account kısmı burada çıktı. Ama beraber yapalım. Direkt bunu kullanmayayım. Yeni bir Service Account oluştur diyorum. Ve burada işte Service Account ismini soruyor bana. Örneğin in-app billing test diyorum Service Account ismine. Service Account ID de hazır oluşuyor. Service Account Description, yine aynı şeyi yazabiliriz. Create and Continue diyorum. Sonrasında hangi şeyi vereceğimizi, rolü vereceğimizi söylüyor. Hemen buradan kontrol edelim hangi rolü vermemiz gerektiğini. Bakalım ekstradan bir şey vermemiz gerekiyor mu? Done diyor. Herhalde ekstradan bir şey oluşturmamız gerekmiyor. Yani ekstradan bir şey vermemiz gerekmiyor. O yüzden direkt Done'a tıklayabiliriz ve benim için oluşturuldu gördüğünüz gibi bunun içerisinde. Peki oluşturduktan sonra ne yapacakmışız? Yeni oluşturduğumuz account'u seçip Keys kısmına girecekmişiz. Girelim. Service Accounts'ta yeni oluşturduğuma tıklıyorum. Ve buradan hemen Actions kısmına bakalım. Manage Details veya Manage Details diyelim. İçerisine girmeye çalışıyorum şunun. Aynen girdi. Keys kısmına tıklıyorum. Add key dememiz gerekiyor. Create new key diyerek bunu yapabiliriz. JSON oluşturmamızı isteyecek büyük ihtimalle ama bir kontrol edelim. Aynen JSON oluşturacakmış. Ve burada da Grant Permission kısmında da bir e-mail'i kopyalamamız gerekiyormuş. Bir de o JSON'ı indirmemiz gerekecek. Yapalım. JSON'ı create deyip indiriyorum buradan. Ve JSON'ı desktop'ıma indiriyor. Bunu indirdim. Süper. Bunu kaydetmeniz gerekiyor. Tekrar indiremiyoruz sanırsam. Close diyorum. Süper. Burası da oldu. Sonrasında ne yapmamız gerekiyormuş? Devam edelim. Bakın, her şey bize burada zaten söylüyor. Burada arkadaşlar, details kısmında, yani create dedikten sonra bunu indirdik. Service Account Details kısmına geldiğimizde burada bir e-mail çıkıyormuş. İşte benim için şu çıktı mesela. Bu e-mail'i kopyalayın diyor. Kopyaladım. Çok güzel. Sonra ne yapıyoruz? Hemen diyor aşağı doğru invite new users'a gidin diyor. Tamam. Users kısmına gideceğiz Google Play'den. Gidelim users kısmına. Burada bakalım users nerede? Users and permission kısmına gidiyorum. Users kısmına büyük ihtimalle bunu koymamızı söyleyecek. Invite new users diyorum ve email adres kısmına da buradaki şeyi yapıştırıyorum.
Şimdi permission'lara ne vermemiz gerekiyormuş? Onlara bakalım. İnelim. Invite user'a, e-mail'a buraya yapıştırdık. App permission kısmına add app deyip app'imizi seçip bir de admin yetkisi vermemizi istiyor. Hemen onu da beraber yapalım. Add app diyorum. App'imizi seçiyorum. Apply diyorum. Ve admin yetkisi veriyorum arkadaşlar. Bütün yetkileri oluyor böylece. Apply diyorum. Ondan sonra bakalım başka bir şey yapmamız gerekiyor mu? Apply dedikten sonra herhalde invite'a basacağız. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Invite user diyoruz. Burası kayıt olmuş oluyor. Bakın, gördüğünüz gibi buraya geldi. Son olarak tabii ki paket ismimizi buraya girmemiz ve bu paket ismiyle beraber Service Credential JSON indirdiğimiz şeyi buraya kopyalamamız gerekiyor. Orada da herhalde burada bunu söylüyordur. Bakıyorum. Aynen, bir şey yok. Paket ismimizi hemen alalım buradan. Şunu geliyorum buraya kopyalıyorum. Nerede burası? Paket ismimi kopyaladım. Bir de Google şurada Service Credentials JSON'ı kopyalayacağız. Onu da masa üstümüze indirmiştik. Şu olması lazım. Hemen bunu herhangi bir şeyle açıyorum. Mesela text editle ya da neyle açıyorsanız artık. Burada yazanları kopyalıyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum. Ve bakın, gördüğünüz gibi tabii ki bunları kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Ama buraya koyabiliriz. Koyduktan sonra arkadaşlar en alttan update'e basarak bunu kaydedebiliriz. Tam kaydettiğimde beni çıktı şey attı, büyük ihtimalle uzun zamandır burada duruyorduk. Bakalım kayıt olmuş mu? Olmadıysa hemen tekrar bir şuradan zaten copy yapmıştım, paste yaparım. Aynen, olmamış. Paket ismini tekrar buradan seçeyim ve update'e basayım. Süper. Şimdi herhalde kayıt oldu. Tekrar giriyorum. Bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kayıt yapıldı. Bu arada hem burada hem de burada %15 Service Fee Tier diye bir yer var. Bunları daha önce işaretlemedik. Hem App Store'da hem Google Play'de. Biliyorsunuz Google Play'de, App Store'da ya belli bir cironun altındaysanız sizden %15 kesmek için bir program başlattı. Buna kayıt olabiliyorsunuz. Belli bir cironun üstünde %30 kesiyor sizin her satın almanızda. Bunu kesen Google'la Apple zaten. Ama %15'lik bir onay aldıysanız hani bu sizin kendi iç süreciniz. Burada belirtmeniz gerekiyor burayı açıp. Bizim şu an öyle bir onayımız bir şeyimiz olmadığı için onları da değiştirmiyorum. Şimdi böylece aslında buradaki AppMate ile Google Play birbirine bağlamış olduk diye düşünüyorum. Sonrasında zaten Creating Products kısmı var. Eğer başarılı olduysak ürünlerimiz direkt olarak Google Play'e düşmeye başlaması gerekiyor bu dakika itibariyle. O zaten şimdi onu deneyeceğiz. Burada duralım. Bir sonraki dersimizde ürün oluşturmayı deneyelim.